Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM, geniş ürün yelpazesiyle Türkiye'de birçok farklı ürünü uygun fiyat avantajlarıyla sunarak dikkat çeken bir perakende markasıdır. 1 Kasım 2024 Cuma günü, BİM'in cazip fırsatları arasına yeni bir teknoloji ürünü ekleniyor. HousePratik HP69, APP'li Gece Lambası. Bu yenilikçi gece lambası, sadece 639 TL fiyatla satışa sunulmakla kalmayıp, peşin fiyatına 6 taksit seçeneğiyle de tüketicilere kolay ödeme imkanı sağlıyor. Gece lambasının en çok beğenilen özelliklerinden biri, farklı renk seçenekleri sunarak ortamın atmosferini kişiselleştirme imkanı sunmasıdır. Gece boyunca yatak odasında, oturma odasında ya da çocuk odasında kullanılabilecek bu lamba, düşük ışık seviyelerinde bile göz yormayan bir aydınlatma sağlar. Çocuklar için sakinleştirici bir uyku ortamı oluşturmak ya da romantik bir atmosfer yaratmak isteyenler için renk seçeneği oldukça etkileyicidir. Kullanıcılar app üzerinden farklı renk ve parlaklık seçenekleriyle ruh hallerine uygun bir ambiyans yaratabilir. Kullanıcılar, ürünün sunduğu farklı renk seçeneklerinin mekanın atmosferini anında değiştirebilme imkanı sağladığını ve RGB aydınlatmanın oldukça etkileyici olduğunu belirtmektedir. Uzaktan kumanda, dokunmatik kontrol ve mobil uygulama ile sağlanan çeşitli kontrol yöntemleri, kullanıcılar için pratik bir deneyim sunmaktadır. Özellikle ışığın müzik ritmine göre değişebilmesi, partilerde ve özel etkinliklerde atmosferi daha da canlı hale getirdiği için kullanıcılar tarafından beğenilmektedir. Estetik görünümü ve modern tasarımı, ürünü hem dekoratif bir obje hem de işlevsel bir aydınlatma aracı olarak öne çıkarmaktadır. USB ile beslenmesi ve kolay kurulumu, kullanıcıların beğenisini kazanırken, bazı kullanıcılar hediye olarak vermekten de memnun olduklarını ifade etmektedir. IP20 su geçirmezlik özelliği, iç mekan kullanımı için güvenli bir seçenek sunmakta, ancak bazıları dış mekan kullanımı için daha yüksek bir su geçirmezlik derecesi beklemektedir. Genel olarak, LED uzaktan kumanda RGB Saturn OrtamIşığı, kullanıcıların hem işlevselliği hem de estetik tasarımı açısından memnun kaldığı bir ürün olarak dikkat çekmektedir. BİM'in sunduğu bu cazip fırsat, özellikle pratik ve işlevsel aydınlatma çözümleri arayan kullanıcılar için oldukça değerli.